Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birbirimizi ne kadar... Ne, ne?
<laughs> Birbirimizi ne kadar tanıyoruz?
Yorum.
Abi kardeşiz sonuçta.
Evet.
Bakalım ne kadar tanıyoruz.
Arkada Merve ablam ve...
Sen bana bakarsın burada. Kopya çekersin. Sen biliyorum yani. Sen karnenin üstünde üçü dört yapıyordun babam.
Aranıza çanta mı koysak?
Yok ben bakmam.
Evet arkadaşlar, dış ses olan...
Bir tarafa Emir yazayım, bir tarafa kendim.
Evet.
Bir tarafa Emir yazdım.
Semih... Ben Semih foto...
Diğer tarafa canım kendim. Bir tanecik kendim.
Ben Semih Merve fotobook yazdım.
Hmm, güzel. O zaman alta şuraya link bırakalım.
Reklam. <laughs>
Instagram adresimizi takip edin lütfen.
Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Çocuklukta lakabı var mıydı? Varsa neydi? <laughs>
Çok zor soruymuş ya.
Aslında Emircan'ınki çok basit.
Neydi lan?
Benim lakabım mı varmış?
Vardı tabii ki.
Yoktu.
İki tane lakap sayarım.
<laughs> Ben sayamam.
Emir'in mi benim mi?
Üç tane.
İkimizin de mi?
Bak, Emir yazdığın yere Emir'in cevabını söyleyeceksin.
Lakabını yazacağım.
Evet. Semih yazdığın yere de senin verdiğin cevabı.
<laughs> Ulan
Yani Emircan ne cevap versin istersin sence?
Benim.
bunun cevabını ben bilmiyorum.
<laughs> Gösterin.
<laughs> Ben, ben bilmiyorum.
<laughs> Bildim ben. Çirkin. Benim de yoktu zaten.
Aa, aa.
Evet. <laughs> Emircan'ın çirkin, tostos dev, bir de milli felaket diye lakapları vardı.
Abiminki yok değil mi? Yok yazdım çünkü ben.
E, evet abiminki yok.
Ne? Bir, bir mi?
<laughs>
Bilmiyorum yazdım.
Oğlum sen
Bilmiyorum yazıyorum.
bilmiyorum yazamamışsın ki. Bilmiyorum yazmışsın. <laughs> Bildim. Şimdi benim kaç puanım oldu hocam?
Şimdi abim bir mi?
Artı bir.
Ben sıfır mıyım?
Evet, abim bir, sen sıfır.
Hiç lakabım olmadı arkadaşlar. Çok güzel bir çocukluk geçirdiğim için. İkinci soruya geçelim hocam.
Emircan çok kavgacı ve yaramaz çocuk olduğu için milli felaket diyorlar Emircan'a.
Milli felaket. Çirkin ettin.
<laughs> En sevdiği arkadaşı kimdir?
Abim bir sürü var.
En sevdiğini söyle.
He.
Oğlum bak şimdi bak buraya yazacağım. Hepsi alınacak. Ben, ben hepsini yazarım.
Alınanlar yorumlara...
İyi de ben hepsini yazarım. Ben bir sürü.
Ay bir tane, bir tane en sevdiği diyorum.
Ben de yazarım.
Oğlum en sevdiğim. Ben hepsini eşit seviyorum arkadaşlar. Sizin hepsini de eşit seviyorum da.
Bir tanesini yazmak zorundasın.
En sevdiğim. En sevdiğim. Emir'inki. Neydi lan o çocuğun adı? Bak. Şimdi bir şey yaz. Neyse. Benim de en sevdiğim arka.
Ben, ben yazdım.
Ulan bir sürü ya. Ama Emir'in yazacağı cevaba istinaden ben bunu yazıyorum. Bu kişiyi yazıyorum.
Tahmin ediyorum. <laughs> Hadi gösterin.
Ben Mehmet İşçi yazdım.
<laughs> Ben de onu yazacağını düşündüğüm için.
Ömer. <laughs> Ma- Maliye.
Oğlum ben Ömer lan Mali mi yazdın?
Mehmet Ali değil miydi oğlum onun adı?
Mehmet Ali de Ömer.
Nasıl yani?
Ömer benim beşinci sınıftan beri arkadaşım.
Bu İmam Hatip'in yanındaki kişi kim?
O Ali. O düz Ali. <laughs>
Ben ya vallahi ben Ali sandım. Ali Ömer kim?
Lan Ömer yok mu benim şey?
Ömer Faruk.
O da YouTube'cuydu.
Ya benim o aklıma geldi de benim ismim Mehmet Ali diye aklıma kalmış.
Mehmet Ali. Başka Mehmet Ali.
Tüh ya. Ama ben de bildim sonra Mehmet İşçi yazacağını bildiğim için.
Ben ben, ben Mehmet.
<laughs>
İşçi Memo.
Ben bir ben bir puan alıyorum.
Evet sen, evet artı bir puan.
Abim sıfır.
Ben alamadım mı?
Alamadın.
Bir bir.
Neden hocam?
Bilemedin.
Hocam o...
Emircan Ömer yazmış.
Şimdi ödül var mı bilene?
Ee, bilene bir tane Harley. <laughs> Üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Evet.
Yapmayı en sevdiği aktivite.
Aa. Bak yine ne yazacağını biliyorum yani. Ama bunun ne yapmayı en sevdiği aktivite.
Bakmayın ha.
Aktivite neyi sever ki bu ya? Tamam hocam.
Tamam gösterin.
Açayım mı?
Oyun oynama. <laughs> Balığa gitmek. <laughs>
Balığa gitmek.
Ne zamandır gitmiyorum ben balığa.
Abim artı bir.
Bilemedin. Ben bildim.
Geçen hafta gittin. Geçen, evet.
Ben bil ben bildim. İyi de ben oyun oynamayı seviyorum.
Tamam artı bir. <laughs> Arkadaşlar geçen hafta balığa gittik. İlk defa dört tane balık tuttu abi.
Bir attım arkadaşlar. Dört tane birden çıktı ya. Ne kadar kısmet. Sonra geri saldım. Küçükler de.
Gelirken de balık aldım.
Böyle de hayvan sev.
Siz de bu kurala uyarsanız sevinirim.
Diğer sorumuz. En çok korktuğu hayvan hangisidir?
Bu, bu <laughs> Emir.
<laughs>
Benim <laughs> çok korktuğum hayvan. En çok korktuğum hayvan. Aynada kendimden korkarım. Olmadı değil mi? Çok zor sorular sormuşsunuz. Şık var mı? Joker hakkı. Emir'in en çok korktuğu hayvan. Allah Allah.
Emircan bakma.
Yazmamış ki zaten. <laughs>
Emir, hayvanlar Emir'den korkuyor ki.
Şu yastığı koyacağım.
Aha diyor, benden daha vahşisi, benden daha hayvanımsısı diyor. <laughs> Ben bu... Tamam.
Tamam gösterebilirsin.
Pas.
<laughs> Akrep köpek.
Sen ne yazdın bana?
Pas yani. Ben sana yazmadım.
Ha.
Sen akrepten mi korkuyorsun?
Ben köpekten korkuyorum.
E şimdi
Ben akrepten korkmuyorum ki.
Ben köpekten korkuyorum.
Ben de köpekten korkuyorum aslında da.
<laughs>
Çok da korkmuyorum yani ben...
o zaman kim bilecek?
Sıfır şu an.
Sıfır.
Sıfır.
Tamam sıfır. Evet, can alıcı nokta.
İki tane mi pas hakkımız var? Üç tane mi?
İki, bir taneydi kullandın.
Bir tane edip kullandı.
Başka yok zaten, kaç tane soru var?
Başka yok. Sen de kuralları açıklamadın ki hocam.
<laughs> En sevdiği akraba kimdir?
Akrabası.
Akrabası kimdir?
Ee, şimdi.
<laughs>
Yok.
Emircan genelde akrabalarımızı tanımıyor.
En sevdiğim akrabam annem.
Abim.
Akra- annem akrabam değil mi?
Hayır ya, aile, ailemizden birisi değil, akraba.
En sevdiğim akrabam. Karıcığım.
Karınla sen akraba mısın?
Evet değil miyim? Karı kocayım.
Değilsin.
<laughs> Allah Allah, birinci dereceden akrabam işte.
<laughs> Akraba değil.
Ha şimdi biz Meral'la akrabayız ama değil mi?
<laughs> Oğlum o senin yenge yenge.
Hmm. Dur bakayım. En sevdiğim o. Aha, ben buldum. Kendiminkini biliyorum.
Ulan benim yok ki ya.
Şşş. Abi ya.
Ne kız?
Kopya çekti. Baktı senin kağıdına.
Kimden? Yok ki tövbe haşa. Yani emin değilim ama böyle bir şey yaptım.
<laughs> Hadi çok merak ediyorum cevaplarınızı.
Ben de. Ben de.
Senin ağzına tükürürüm ha, ben o benim düşmanım.
Allah Allah.
Ramazan abim, Alperen, Alperen.
Aa bilmişim, bilmişim.
Musa. Evet biri. <laughs>
Sen baktın ha.
Yo. Yalan atma.
Evet baktı. Gördüm.
Nerede baktım?
Kayıtlarda var.
Sen, can, sen can sağ olsun. Ne, artı bir puan.
Neyse artı bir hadi.
Artı bir sana.
Sen de yanlış kişiyi yazmış. Ben öyle bir akrabam bile yok.
Ramazan abimi tanıyor musun sen?
Ramazan Kültür'ü tanıyor musun lan sen?
Evet.
<laughs>
Hadi bakayım.
En çok beğendiği özelliği nedir?
En çok beğendiği mi? O nasıl soru ya?
Hı hı. Özel, evet.
Beğendiği.
Yani evet.
Benim mesela en çok beğendiğim.
Senin en çok beğendiğin özelliğin nedir?
Mesela sen, yani örnek veriyorum, sen söyle. Senin en çok sevdiğin, beğendiğin özelliği. Yani şimdi ben Emir'in en çok beğendiği özelliği. Kim ne? <laughs> Yani bir anlam kargaşası var ortada.
Hayır. Emircan en çok hangi özelliğini beğenir?
Ha.
Sence?
Benim mi?
Hayır.
Benim kendimin.
Kendinin.
Ha.
Emircan hangi özelliğini beğenir? Kendinin en çok.
Tamam ha. Ha tamam.
Ha.
Hmm. Ha bak yanlış anlamış, gördün mü?
Evet, evet, evet.
Ben biliyorum bu gerizekalı. <laughs> Bak hadi sen bana bakıyorsun ha.
<laughs> O saçından önünü göremiyor ki sana baksın.
Tamam hocam.
Bir saniye.
Boyunu, yeteneğin komik olmasını. Bence mantıklı.
<laughs>
İkisi komik olmak yetenek
Hayır.
Evet.
işi.
Hayır, ben kendi yeteneğimi beğeniyorum.
Senin ne yeteneğin var?
Bir sürü fotoğraf çekmek olur, ko- komik
Ya ben...
Aa, ee.
olsun, oyun olur,
Ee,
Ee.
yetenek.
hayır sen çok geniş yazmışsın.
<laughs> Sen boynu yazmışsın belki.
Olmaz.
<laughs> Eee belki. Yok artık. Yok artık yani. Aklıma bir şey geliyor ama. İnşallah aklıma gelen şey değildir.
Şimdi kim kazandı? Bence ikiniz de.
Ne yapayım, aklıma gelen o.
İkiniz de. Artı bir ya.
Tamam hadi.
Emircan sen de artı bir.
Ben de artı bir oley. Kaç kaç şu an?
Söyle, en son bakacağız.
En son bakacaksın.
Aa, en son bakacağız, tamam.
Ama bu hepsini artı koyuyoruz hocam.
Yo ben anlarım onu hocam. Ee, kripto parasından tamam mı? Yüklü miktarda para kazandı. İlk ne yapar?
He.
Hmm.
Ne kadar yüklü ama.
Çok yüklü.
Ya nasıl çok yüklü? <laughs>
<laughs>
<laughs> Ucu bucağı yok yani bunun.
<laughs>
Ya ben Kadirli'yi satın alırım.
Şey gibi mesela yüz yirmi sekiz milyar dolar gibi.
Ha. Oo.
Ka- kanalı kapattıracak oğlum.
<laughs> Burayı bipleyin. <laughs>
Kanalı kapattıracak.
Şey mesela kaç bin? Lan bakma sen bakma.
on bin.
on bin mi?
Tamam, o on bin dolar.
Evet. on bin dolar mı?
on bin.
Evet.
Yuh. O yirmi bin lira olsun o zaman.
O yüklü mü? yirmi bine bir ev alamıyorsunuz arkadaşlar.
Yeter ya. Ev mi alacağız yani, Allah Allah. O kadar da geniş düşünme.
O çok.
Sen ne yaptın?
Şimdi
Kriptodan o kadar kazanılır mı?
yirmi bin lira. Tamam.
Tamam, yirmi bin.
<clears throat> Ben de yazdım.
Ee, bu da geniş şey yazmış. Bilgisayar alır, drone alırım. Evet evet.
Ha, ben de telefon alırım yazmış. Fotoğrafçılığa yatırım yapar yazdım. Yani drone almak
Sen
Tamam, evet.
varsa.
telefon mu alırsın sen?
Evet.
yirmi bin.
Evet.
Ha doğru lan. Make, make kaçtı? on, on iki miydi iPhone?
Evet.
Şimdi Emircan kazanmış mı oluyor?
Evet ben kazandım.
Artı bir, evet tamam.
Hayır, ben de kazandım.
Sen ne yazdın?
Bilgisayar alır yazdım.
Bilgisayar alırım. Tamam, o telefon alır.
Telefon alırım ya.
Ama fotoğrafçılığa yatırım diyor.
Drone alacağın için...
Videoculuğa yatırım o.
<laughs>
He. Drone'la fotoğraf çekilir de öyle profesyonel.
Arkadaş. Tamam, burada jüriye sor, jüriye sormak istiyorum.
O beni seçmez ki ya.
<laughs>
Acıdım.
Sen puan almadın.
Ee, en sevdiği dizi hangisi?
He.
Yabancı da olabilir mi? Türk mü?
Hayır, yabancı olabilir. En sevdiği hangisiyse o.
Türk dizisi olsun hocam.
Türk dizisi izlemiyorum ki ben.
Tamam, yazamazsın değil mi şeyi, yabancısını?
Ben Türk izlemiyorum ki.
<laughs> Hayır, ikisi de olabilir abi. En sevdiği hangisiyse.
Tamam. Tamam, Emir'inki şey.
Tamam.
Tamam hocam. Ne yazdın? How I Met.
How I Met Your Mother.
Evet, ikiniz de bildiniz.
Seninki?
Benimki How I Met Your Mother. Masumlar Apartmanı tabii.
Lan sen nereden biliyorsun benim Masumlar Apartmanı sevdiğimi? <laughs> Keşke başka bir şey yazsaydım. Tüh.
Çocukken en sevdiği çizgi film.
Bu kendim.
Lan ben abim ne izlediğini nereden biliyor?
Ya nasıl yazıldığını bilmiyorum ha.
Bakayım, gösterin.
Ne?
<laughs>
Evet hit yazdım sana.
Kayu Tsubasa.
Kayu, Tsubasa, Red Kit yazmış.
<laughs> Ben bildim.
Abim bildi.
Red Kit'i biz öyle fazla izlemezdik. Tsubasa sabah altıda kalkardım lan. Beş buçukta kalkardım izinli olduğum.
Tsubasa, biz, Tsubasa bizde de vardı.
Şimdi son iki soruya geçtik arkadaşlar.
Ha abim bildi değil mi?
Uyandığında yaptığı ilk şey. Hadi gösterin.
Hadi. Çok rüzgar estiği için.
E, abi elini çeksene. Gözünü açar. <laughs> Kahvaltı yaparım, geri uyur. <laughs> İkiniz de sıfır.
İkimiz de sıfır.
Şimdi bu sorunun tek bir cevabı var. İkiniz de bir cevap vereceksiniz, tamam mı?
Ha iyi tamam o zaman.
Son sorumuz.
Benim en sevdiğim yemekler.
Hayır. Çocukken bilgisayarı size vermediğim için bana yaptığınız en büyük zulüm neydi?
Ha, ha evet.
Senin mi?
Bana yaptığınız, ikiniz bir olup.
Hatırlamıyorum ki.
Ben çok iyi hatırlıyorum.
Yaşlanmışım ben. Ya hangisi?
Vardı da. Bu en büyüğüydü.
Ayağından ayağından tavana mı? Dur lan. Ne yap? Bir şey yaptıydık hatırlıyorum. Bir şey mi yedirdiydik?
Ya, alakası yok. Daha ben kaç yaşındaydım?
En büyük mü?
beş yaşında mıydım? dört yaşında mıydım?
Sen nasıl hatırlıyorsun oğlum?
Ben çok iyi hatırlıyorum.
Bak ya sen bununla konuşmuşsun daha önce bu
Ben o.
Hayır, konuşmadım.
konuyu.
Ben bunu hiç unutmadım ki.
Nasıl hatırlamazsın?
<laughs>
Nasıl hatırlamazsın ya?
Vallahi hatırlamıyorum ya.
Travma sebebim.
Abim var ya.
Ne yapmışım ki lan o kadar?
Hatırlayınca diyeceksin ki ben mi yapmışım bunu dersin yani.
Yani.
Hadi son beş saniye.
Şu an ut- utancından da hatırlamıyor olabilirsin.
Vallahi hatırlamıyorum ya.
<laughs>
Hatırlasam yazacağım, puan var işin ucunda.
Bastırma duygusuyla bastırmıştır o da.
Tamam, ben gösteriyorum.
Göster.
Abim ablamın saçını yaktırmıştı bana.
Saçını mı yaktın?
Saçımı yaktırmıştı, evet.
Ee, yaktırdım bana. Çakmak var.
Bilgisayar oynarken arkadan gelip saçımı çakmakla yaktırmıştı.
Abimin elinde çakmak vardı. Sen dedin ki git al dedin şunu ablanın kafasına tut dedin. Ben ne bileyim çocuğum daha beş yaşındayım, aldım tuttum kafasına. Ya saçı yandıydı.
O kadar vahşiymişim. <laughs>
kırk benim puan.
Git mutfaktan Halleyin abime getir. <laughs>
Nerede kendi?
Ben bunu kabul etmem. Halley ne?
Ne? Halleyine getir.
Bir tane tokat vurayım bari.
Evet, bugünlük bu kadardı. Abimle birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz yaptık abi.
Bu beni tanıyamıyormuş.
<laughs> Abim beni daha iyi tanıyormuş.
Yani sen, sen oğlum ben güttüm eşeği bilmem mi ya? Allah Allah.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.